Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bornova Kent Söyleşileri'nin Mayıs ayı etkinliğine. Biz kıymetli Atilla Er abimle beraber 2025 yılının ocağında bu etkinlikleri başlattığımızda her ay bir etkinlik planladık. Mayıs'ı da bulduk neticede. Ancak Haziran, Temmuz, Ağustos biliyorsunuz İzmir'de hepimiz uzun zamandır yaşıyoruz, ikamet ediyoruz. Daha çok şehir dışına çıkıldığı için, yazlık sayfiye yerler tercih edildiği için Haziran, Temmuz, Ağustos'u boş geçeceğiz. Ama Eylül'ün ve Ekim'in planlamasını yaptık gibi. Biliyorsunuz Bornova Belediye'miz Kültür Müdürlüğü her yıl başarıyla Bornova Kitap Günleri'ni icra ediyor. Ve Bornova Kitap Günleri içerisinde de değişik söyleşiler, imzalar vesaire günler de etkinlikler de organize ediliyor. Biz bu kent söyleşilerinin bir sonrakini Bornova Kitap Günleri içerisinde muhtemeldir Homeros sahnesinde etkinliği planlamış olacağız. Yaza merhaba dedik. Şöyle bir şiirle açmak istiyorum müsaadenizle. Yaprakları birbirine dolaşık, salatalık sırıkları İzmir'imin efesi. Kızarmış da patlamış, gün ortaya çıkanda ıtır yapraklı, al alma Manisa domadı. Ve dinlemesini, okumasını ümit ederek konuşmalarını yapmak üzere kıymetli partnerim, ortağım Atilla Er abimi
Bir panel koyup bir de şiirlerle bir Allah rahmet eylesin. Okan Yüksel'in dediği gibi rahmetle anıyorum. Merhaba. Değerli arkadaşlar, madem ki şiir gençlik önderidir, öykü ve roman yaşlı bir siyasetçidir. Bu sözün ne anlama geldiğini de sizlere bırakıyorum. Jean-Pierre Simon'un güzel bir sözü hoşuma gitti. Şiire kısa bana da bir şiir okur musun dedi sevgili İbrahim. Bir şiirle de sizlere merhaba demiş oluyorum. Sevmeyeyim. Karanlığın gizemini çözeyim derken aralığın boca ettiği ayazı unutabilirim. Erken çıkarım yola, yıldızlara baka baka. Söze yapışan ıssızlık ve yıllar az olur, denizler isyan makamı. Bahar açmak için gözlerini, beni bu kadar sevme Emir. Yüreğine not etmeyi unutma yeter.
Ak düşmüş saçlarının hüzün yollarında. Haksızlığa uğrasam da artık anne, korkmuyorum mapus damlarından, ölümden de korkmuyorum. Ölüme meyilli olsam da intihar etmem, korkma. Da kırlangıç kanatları, tüm düştü, tüm kırıldı anne. Direniyorum vaktin yakıp yıktıklarına.